Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. <clears throat> Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Kemalpaşazade Hazretlerinin kırk Hadis ve Şerhi isimli eseriyle birlikte oluyoruz. Bugün nasip olursa otuz sekizinci hadis-i şerifimizi hep beraber anlamaya, anlamlandırmaya çalışacağız inşallah. Bu hadis-i şerifimiz İmam Tirmizi Hazretlerinin sünenlerinde biraz sonra aktaracağımız e, şekli ve buna benzer e, şekillerde farklı bölümlerinde yer alan bir hadis-i şerif. Yine Hakim'in Müstedrek'inde, İbn-i Hibban'ın Es-Sahih isimli eserlerinde yer alan hadis-i şeriflerden bir tanesi. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: La yekunul mu'minu ta'anen ve la la'anen. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, mümin ta'an yani çokça tenkit eden ve la'an yani çokça beddua edip lanet eden kimse olamaz buyuruyorlar. Bir önceki hadis-i şeriflerimizde de el mu'minun heyyinun leyyinun buyurmuşlardı. İki özelliğiyle, iki sıfatıyla mümini tarif buyurmuşlar. Mümin kolaylık gösteren ve yumuşak davranan kimsedir buyurmuşlardı. Bu hadis-i şerifte de iki tane zemmedilen sıfatın müminde olmayacağını Efendimiz Aleyhisselam ifade ediyorlar. Onlar da nedir? Ta'an yani çokça tenkit eden, eleştiren, taan eden, durmadan kusur bulmaya çalışan, bir de la'an yani sürekli lanet eden. Bazen karşılaşırız insanlarla, ayağı bir taşa takılsa işte lanet olsun der mesela. Veya işte eşine, çocuklarına, <clears throat> hayatta karşılaştığı çeşitli insan gruplarına, olaylara sürekli lanet okuyarak ömrünü devam ettiren, işte bunu sinirine, öfkesine, çeşitli e, bahanelere bağlayarak sürekli lanet ile meşgul olan insanları görürüz. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam sürekli taan etmeyi, sürekli lanet etmeyi yasaklamıştır.
Bu şu anlamada gelmiyor tabii ki kardeşlerim. İnsan hiç mi tenkit etmez? İşte tenkite maruz kalamaz mı? Veya hiç mi lanet etmez? Veya bir lanetle muhatap olamaz mı? Elbette ki yeri geldiği zaman tenkit etmek, edilmek doğaldır. Kıvamında olması gerektiği miktarda olması da gerekir işin doğrusu. Neden? Tenkit etmek, hakkın ve hakikatin ortaya çıkması için, olgunlaşmak için önemli bir şeydir. Hani bir kardeşimizin iyiliğini murad edilerek, iyiliğini isteyerek, dünyada ahirette kazanması için tenkit yapıyorsak, burada bir usul takip etmek lazım. Nedir bu usul? Diyelim ki bu işin yanlış olduğunu görerek, ikna olarak buna bir karar vermek lazım. Diyelim ki bir söz, bir hareket yanlış. Onun kesin olduğuna bir defa ikna olmak lazım. Sonra kim bu hatayı yapıyorsa, yanlış sözü söylüyorsa, yanlış bir davranışta bulunuyorsa, aracı yöreci kılmadan, arkasından çekiştirerek, onun efendim aleyhinde bulunarak, itibarını, onurunu, şerefini zedeleyerek o hatanın düzelmesi için çalışmamak gerekiyor. Mümkünse hatanın sahibine kırmadan, dökmeden, incitmeden, e, emri bil maruf, nehy anil münker, iyiliği emretme, kötülükten alıkoyma babından bir takım tenkitler, uyarılar yapılabilir. Özellikle alimlerimiz, işin ehli insanlar görülen eksiklikleri tenkit etme, bunun düzelmesi için tedbir almak durumundadır. Burada Efendimiz Aleyhisselam'ın <clears throat> kişileri, şahısları, işte Ahmet Efendi böyle yapıyorsun, bunu düzelt, Mehmet Efendi şu sözün yanlıştır, böyle şahsileştirerek değil de meseleyi genelleyerek, mesela buyururlarmış ki Efendimiz Aleyhisselam, bana ne oluyor ki içinizde şöyle şöyle yapanları görüyorum veya size ne oluyor ki içinizden şöyle şöyle yapanları görmekteyim veya duymaktayım. O hataları evet tenkit ediyor Efendimiz Aleyhisselam ama kişilere, şahslara indirerek değil, genel bir e, söylemle bunu yapıyor. Yani kimsenin şahsını rencide ederek, onu küçülterek, ona böyle hakaretvari bir takım sözler söyleyerek değil de gördüğü hatalar varsa bunu bütün insanlara bak bu hatadır, kişiye değil de bizim düşmanlığımız yaptığı hatasınadır e, uygulamasını yapıyordu Efendimiz Aleyhisselam. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de lanetlen, lanetleşme ile alakalı birkaç ayet-i kerime var. Mesela mülâane, karşılıklı olarak lanetleşme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tevhide dair, <clears throat> vahye dair, kendisinin nübüvvetine, peygamberliğine dair bütün hakikatleri, meşru yolları, delilleri, her şeyi insanların gözleri önüne sermişler.
Karşı taraf Efendimiz Aleyhisselam'ı dönem olmuş yalancılıkla suçlamışlar, dönem olmuş şairlikle suçlamışlar. Bir zamanlar gelmiş geçmiş mecnun olmakla, Efendimiz Aleyhisselam'ın aklı başında olmadığı gibi iddialarla elle tutulmayan, efendim kendilerinin de aslında inanmadıkları bir takım iddialarla itham ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselam bütün meşru yolları denedikten sonra efendim Rabbimizin emri gereği onları mülaaneye, lanetleşmeye davet ediyor. Efendim siz gelin, biz de gelelim. Sizin eşleriniz gelsin, bizim eşlerimiz gelsin. Sizin evlatlarınız, bizim evlatlarımız gelsin. Hakkı ve hakikati ortaya koyalım. Buna rağmen hakkı ve hakikati kabul etmeyenlerin, zalimlerin üzerine Cenab-ı Hakk'ın laneti olsun buyurarak Rabbimizin emriyle bir mülaaneye davet etmişler. Etmeleri gerekiyordu. Bu vazifesinde yapmış Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada önemli olan nedir? Böyle nefsimiz, şeytan, dünya çıkarları veya şeytanlaşmış insanlar, bunlar vesilesiyle işte lanetleşmek, sürekli lanet okumak. Rabbimizin kelime-i tevhidi tekrar için, güzellikleri dile getirmek için vermiş olduğu bu dil nimetini efendim sürekli lanete, Allah'ın laneti olsun, meleklerin laneti olsun. Tamam da e, lanetleşme emrinde bile Yüce Rabbimiz bir hak ve hakikat sevdasını, hakkın hakikatin ortaya çıkmasını arzulamışlar. Ama biz birine lanet ediyorsak bir hak, bir hakikat, bir dava için değil de işte menfaatimiz vardı, menfaatimizi kesti, lanet ediyoruz. Allah belasını versin diyoruz. Araç kullanıyoruz. Ya bunu gerçekten bazen nefsimize uyarak yapıyoruz. Bunu yapmamak lazım. Adam bize zarar verecek, efendim canımıza malımıza kastedecek bazı şeyler yapıyor. Ee, sesini yükseltiyor. Bizi aşarak bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hemen lanete başvuruyoruz. Şimdi lanet, karşıdaki insan eğer bunu hak etmeyecek durumda ise <clears throat> lanet tehlikeli bir şey. O lanet, Allah korusun, karşımızdakine söylediğimiz lanet bizim üzerimize dönerse hayatımızı mahveder. O yüzden en azından Allah iyiliğini versin demek lazım. Allah ıslah etsin demek lazım. Cenab-ı Hak güzeli doğruyu göstersin, hissettirsin demek lazım. Mümine lanet etmek, çokça lanet etmek ve böyle nefsinden, şeytandan kaynaklanan bir lanet işleyişi ve sürekli tan etme. Her şeyi eleştiriyor adam. Şimdi yazıyor, bilmem ne, efendim her şeye karşı, kendine de karşı.
Ya her şeye karşı olmak bizdeki bir hatayı gösterir. Hiç mi dünyada doğru olan şey yok? Hiç mi güzel olan şey yok? Bir şey yüzde yüz kötü, yüzde yüz iyi olamaz ki. Bir insan her şeyle mi kötü olabilir? Her şeyle mi iyi olabilir? Eksiğimiz vardır, kusurumuz vardır. Böyle sürekli eleştirmek, sürekli tenkit etmek, sürekli hakaretvari, lanet konu, lanet içeren konuşmalar mümine yakışmaz. E, şerhinde müellifimiz diyor ki, lanet iki türlü olur. Bir kimsenin Allah'ın rahmetinden kovulmasını istemek, bu çeşidini kafirden başkasına yapmak caiz değildir. İkincisi de bir kimsenin Müslümanların ebrarı derecesinden, yani en üst derecesinden ve ümmetin salihleri makamından çıkartılması için yapılır. Efendimiz Aleyhisselam vel muhtekiru mel'unun, muhtekir mel'undur, lanetlenmiştir. Muhtekir ne demek kardeşlerim? Hakkını yemek, kötü davranmak, kıtlaştırmak, tedavülden çekmek, istiflemek, bir şeyi tekeline almak demek. Yani kara borsacılık yapıyor adam. Piyasadaki malı efendim istifliyor. Diyor ki işte zam gelecek, on liraya aldıysam daha yüz liraya fiyatı çıkıncaya kadar bekleyelim. Biz istifleyerek ne yapıyoruz? Hem ekonomiye zarar veriyoruz, insanların ihtiyaçlarını karşılamalarına engel oluyoruz. İşte bu hadisi şerifte Efendimiz Aleyhisselam muhtekirlerin, kara borsacıların lanetlenmiş olduklarını, yani imanın dışında değil ama Rabbimizin azabına, gazabına muhatap olacaklarını ifade ediyorlar. O yüzden mesela Ehli Beyt'e Hazreti Hüseyin Efendimiz radıyallahu anh başta olmak üzere Ehli Beyt'ten yetmiş kişi biliyorsunuz Kerbela'da şehit edildi. Kundaktaki çocuklar da vardı, kadınlar da vardı. Suçsuz, hiç olayla alakası olmayan Ehli Beyt'i böyle kılıçtan geçirmiş Yezid. Ona lanet okumak caiz midir, değil midir? İşte bu baptan olarak, yani Rabbimizin azabına muhatap olması bakımından. Mesela Haccacı Zalim var. Haccacı Zalim işte Bağdat valisi. Hani derler ya, bir tabir vardır. Gövde üstünde baş, taş üstünde taş bırakmamış bir adam. Gerçekten zulmüyle anılıyor. Haccacı Zalim. Ama ilginçtir. Haccacı Zalim'in mesela Kabe-i Muazzama'ya çok büyük hizmetler olmuş. Mescid-i Haram'a çok büyük hizmetler olmuş. Ama Müslümanlara yapmış olduğu zulümler dolayısıyla yani denilebilir mi? Cenab-ı Hak seni adaletiyle yargılasın. Yani bu, bu kadar zulüm yaptın. Cenab-ı Hak sana lanet etsin. Bu konuda cevaz verilmiştir. Onu imansızlıkla suçlamak değil, yaptığı kötü amelin Rabbimizin azabına vesile olacağını hatırlatmak bakımından bu söylenebilir demişler.
Evet. <clears throat> Burada tabii çok <clears throat> dikkatli olmak lazım değerli kardeşlerim. Şimdi Yezid'e lanet okuyan insanlar, bunu yapmasak daha iyi olur. Bazen <clears throat> ölçüyü, sınırı tutturamıyoruz. Yezid'in babası kimdir? Hazreti Muaviye. Muaviye radıyallahu anh bir vahiy katibidir. E, artı Efendimiz Aleyhisselam'ın seçkin halifelerindendir. Artı Şam valiliği döneminde ulemanın dönemindeki efendim büyük sahabe-i kiramın büyük çoğunluğunun e, ilgisini çekmiş, takdirini toplamış bir idarecidir. Şimdi onların sahabe-i kiram söz konusu olduğunda hiçbirisine bizim ne böyle küfürlerini e, işaret edilerek ne de onların işte çok büyük böyle yanlışlar yaptılar da size lanet olsun gibi bir e, hal içerisine girmemiz doğru olmaz. Niye? Evet, Yezid sahabe değil, bir sahabe efendimizin oğludur. Yanlış yapmıştır. Bizim onun şahsına karşı bir düşmanlığımız yoktur. Ama yapmış olduğu yanlış fiile karşı düşman olmak durumundayız. İnsan olarak da, Müslüman olarak da. Ehl-i Beyt'e reva görülen zulümleri ne insan olarak kabul etmek mümkün, ne de Müslüman olarak kabul etmek mümkün. Fakat sahabe-i kirama söz gelince <clears throat> bu Muaviye radıyallahu anh da olsa, başka sahabe efendilerimiz de olsa onların aralarında meydana gelen olayları böyle bir lanet vesilesi yapmak yerine o olaylara ibretle bakarak o olaylardan gerekli dersleri çıkarmak bizim için asıl olandır. Yani sahabe-i kiram insandır. Her birisinin iddiası vardır, beklentisi vardır, kabulleri vardır. Yani Hazreti Muaviye radıyallahu anh halife olmak istemiştir. Ya o da onun öyle bir hakkı vardır. Hazreti Ali Efendimiz de halifeliği istemiştir. Nitekim halife de olmuştur. Ama arada efendim bazı kavgalar, hatta savaşlar, ölümle sonuçlanan hadiseler meydana gelmiş midir? Gelmiştir kardeşler. Bu kaderin tabiri caizse bir cilvesidir. Bu e, meydana gelen olaylardan ders çıkarmak bizim için asıldır. Ama maalesef bir yanlışı tespit edelim. Hadis-i şerifimizin şiirle, manzum şekliyle tercümesini sunup sohbetimizi nihayete erdirelim. Yanlış olan şudur kardeşlerim. Tarafgirlik yaparak, yani siz Hazreti Ali Efendimizin tarafında mısınız? Hazreti Muaviye'nin tarafında mısınız? E şimdi bizim O meydana gelen olaylarda yanlış gördüğümüz taraf kimse, yani Muaviye yanlış yapmıştır diyebiliriz. Hazreti Ali radıyallahu anh yanlış yaptır, yapmıştır. İnsandır, beşerdir yani. Yanlış veya olaylar böyle bir takım e, yanlış anlamalara müsait olacak konulara gelmiştir, durumlara gelmiştir denilebilir. Ama yaklaşık on beş asır önce meydana gelmiş, üzerinden bu kadar uzun zaman geçmiş ve ders çıkarmamız gereken, oradan mesajlar almamız gereken hadiselerden hala ayrımcılık, hala ayrılık, gayrılık çıkarıyoruz. Sen şucusun, sen bucusun, efendim sen şu, sen ne bileyim işte camiye gelme, öbürü şuraya gelmesin, sen şu taraftasın, ben bu taraftayım. Bu tür ayrımlar, bu yanlış kardeşler. Bu, bu işin doğrusu nedir? Olması gereken, onlar da insandır, beşerdir, efendim içtihad etmişlerdir. Doğru olabilir, hata olabilir, hataymış gibi gördüğümüz şeyler olabilir. Bunlardan ders çıkarmak, bunlardan ibret almak bize düşen budur. Şimdi bu hadis-i şerifimizi Aşık Çelebi Hazretleri manzum olarak şiir şeklinde şöyle tercüme etmiş. Dilini sakla, etme kimseye lan. Dilini muhafaza et, kimseye lanet etme. Aybin olma, kılma kimseye taan. Sürekli insanları ayıplayan, sürekli böyle insanların aleyhinde olan bir kimse olma. Buyuruptur Resul mümin olan ki ne ta'an olur ne hod le'an. Peygamberimiz mümini sallallahu aleyhi ve sellem nasıl tarif etmiştir? Mümin ne çok böyle eleştirip duran, ne ta'an her konuda eleştirecek bir şey bulan, ne de böyle durmadan olur olmaz şeylerde lanet edici olamaz buyurmuştur. Cenab-ı Hak şu anda Gazze'de zulüm altında inleyen kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında anarşiyle, terörle, kargaşayla, mahiyetini bilemediğimiz nice türlü sıkıntılarla mücadele eden Müslüman kardeşlerimize yar ve yardımcı olsun. Bu kardeşlerimizin maddi manevi kurtuluşlarına Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Cenab-ı Hak bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Mevlamız bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.